Yeni ismimiz artık Sağlık Bakanlığı Gülhane Eğitim Araştırma Hastanesi olarak değiştirildi. Aslında bunu öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu bir devralma ya da kapanma değil, bir bağlanma işlemidir. Sağlık Bakanlığı 17 itibariyle. Hastanemiz 1200 yataklı bir hastane olarak çalışmakta. Her türlü birimler, özellikle birimleriyle şu an itibariyle tabii ki halkımıza aynı düzeyde eşit şekilde daha güçlü, daha iyi olarak hizmet vermeye başlamış bulunmaktayız. Bu aynı anda beraber daha güçlü, daha etkili olarak tüm halkımıza eşit şekilde yararlanabileceği bir güç haline getirdik. Herhangi bir SGK işlemi olmadan acil hastalarımızın hep her türlü bakımları, ilgisi sağlanmaya başlandı. Gerekli tüm halkımız rahatlıkla hastanemizde çalışmaktadır. Hizmet verilmektedir hastanemizde. Bunların hepsinde zaten öncelik sıralaması her zaman için olan vardır. Onun dışındakilerde zaten elimizden geldiği kadar her türlü herhangi bir yerindeki devlet hastanesinden bu hastanenin hiçbir farkı yok. Herkes rahatlıkla gelip muayenesini olabilir, işlemlerini yaptırtabilir bir sağlık hizmeti vermeye başladık.